Yapmıyorum ya, böyle kızlara cinsel gözden bakmıyorum artık. Artık akıllandım ben böyle.
Er
Ben artık karı kızlardan soğudum ya. Ben böyle artık şey seviyorum böyle. Ee, fark ettiysen son zamanlar karı kızlardan hiç bahsetmez oldum.
Erkeklere mi yöneldin?
Ne? He canım.
Erkeklere mi yöneldin?
Evet aynen Kerimcan'a Kerimcan Kerimcan'a yöneldim. Kerimcan'ı düşünüyorum yedi yirmi dört. Ya saçmalama ya. Ne erkekler beni.
Aşkım bir erkek bir erkek karıya kıza niye doysun ki?
Tamam da ben artık ben artık vejeteryan oldum.
Niye doyarsın ki? E sikebildiğin kadar sik işte, niye doyuyorsun ki?
E tamam o zaman seni sikeyim. Tövbe tövbe. Ya saçma saçma konuşma ya. Damla harbiden saçmalıyorum bazen ha. Şimdi yani şöyle söylemek istiyorum. Artık ben artık ben kendimi doğaya verdim. Yani kendimi ağaçlara, kendimi ne bileyim tabiata verdim. Yani artık kendimi
Hani sarılıp uyuyacaktık Taner?
ve tamam işte sarılıp uyumak kötü bir şey mi?
Güzel bir şey.
E yani artık vallahi ben mesela bak mesela sana karşı kötü niyetli olsam mesela derdim ki bana güzel resimlerini at.
Sikmeye çalışma sonra.
Bana ne bileyim böyle resimler sana diyebilirdim ama hiç öyle bir şey demedim yani.
Almadım. Canım adminsin zaten, deli manyak, ne bahsediyorsun?
Ulan o değil lan o değil. WhatsApp'tan sana derdim ki kötü niyetim olsa derdim ki bana şöyle resim.
Yok sana demiyorum. Sana demiyorum. WhatsApp'tan bir şey yazıyorlar, ona diyorum.
Ha. Yani o yüzden dolayı sana karşı öyle şey bir niyetim yok yani. Kötü bir niyetim yok.
Peki.
Anladın mı? E, pek inanmışa benzemiyorsun ama inanmış gibi dur. Neyse. İnandın mı inanmadın mı?
İnanıyorum sana. O zaman lütfen takipçilerine söyler misin? Bana gelip part iki yazmasınlar.
E aynen. Oğlum kıza part ikiyi yazmayın lan salak salak. Kızlar biz artık öyle, o işleri bıraktık oğlum. Biz normal ilişki düşünüyoruz artık. Normal yani.
Evet.
Zaten
Bana Damla yenge Damla yenge desinler sadece. Part iki demesinler.
aynen. Zaten İsveçli karı var arkadaşlar. İsveçli karı bana yazıyor. Neyse. Yan, yanıma gelip duruyor. İki gündür. Üç, dört, bir haftadır.
Bir şey söyleyeceğim. Senin yanında kim var?
Vallahi kimse yok ama İsveçli karı vardı. Üç dört gündür. Yani en, en sonunda midem ağrıyor dedi. Gitti karı. Bir şey olmuş galiba. Ne bileyim bir şey olmuş.
Taner doğruyu söyle. Kaç kaç kere siktin karıyı, doğruyu söyle.
Kızım bak. Böyle şeyler terbiyemi bozmam ben artık. Ben artık efendi bir adam oldum. Böyle şeyleri konuşmak istemiyorum yani.
Artık ben örnek bir adam olmak istiyorum yani ülkeye. Ben böyle pis şeyleri konuşmak istemiyorum. Çünkü Joker efendi bir...
Öyle mi?
Tabii canım, Joker efendi bir aile çocuğu. Ve artık böyle böyle ve artık böyle şeyleri de yaparsam bu benim benimle o karı arasında kalır yani. Niye ki söyleyeyim ki yani bunu?
Helal olsun. Helal olsun.
Aynen. Ve kadınlar düşündüm ki böyle erkeklerden daha çok hoşlanır.
Vallahi.
Saklayan erkeklerden. O
Sana bir kez sana bir kez daha aşık oldum Taner.
olabilir.
Bana ceza yaptıracak mısın?
Sağ ol. Sana ceza bugünlük çok içten ve samimi olduğun için yaptırmayacağım. <laughs> Tamam tamam. Fazla öpme şimdi. Benim hayranlar delirecek. Red Bull.
Yasin de Survivor'dan dönsün de
Red Bull içer misin?
yanımdakine kavuşsun.
Kim?
Aa, Red, Red Bull içelim Ece.
Bir şey söyleyeyim sana. Red, enerji içeceği içmek ceza yemeyiz değil mi göstersek?
Getir aşkım. Yok yemezsin aşkım.
Emin misin?
Taner bak senin chatterların diyor ki gırtlağına kadar muzu soksun diyorlar. Söyler misin ayıp diye?
Lan şerefsizlik yapmayın lan oğlum. Yengenize böyle mi konuşuyorsun? Salak, ciddi düşünüyorsun karıyla. Tamam. Bir yönden bir yönden İsveçli bir yönden İsveçli karıyla oluyoruz ama daha Damla gelince Damla'yla ciddi olacağız yani.
Taner ben gelene kadar ne bok yiyorsan ye. Ben geldikten sonra bırakacaksın.
Aynen. Aynen, Damla söz verdi. Sen gelene kadar her şey serbest dedi. Sen e, şey Damla gelene kadar her şey serbest.
Serbest.
Damla geldikten sonra artık yaramazlık yok diyor.
Ay ben bunu ağzıma soktum ya. Hı, silmedik de.
Neyi soktun? Bart Simpson'ı mı?
Şey, em, şişeyi. Aşkım niye bardağa koymadın?
Bardağı şöyle koyayım.
Ben ağzıma almayı sevmiyorum.
Ben senin. Kızım. Yalnız fark et, Damla fark ettin mi artık akıllandım gibi sanki değil mi bu aralar?
Evet, beni çok şaşırtıyorsun Taner.
Çünkü artık öyle olmam lazım.
Evet arkadaşlar, bugün fasulye bugün fasulye gönderdiğiniz için sağ olun arkadaşlar. Gerçekten destekçi oldunuz. Gerçek dost, gerçek fasulye gönderen böyledir. Zaten ilk yirmi beşte fasulye gönderenleri takip ediyorum. İlk yirmi beşe giremeyenleri takip etmiyorum. Böyle bir özelliğim var. Damla, ben de en çok fas- fasulye gönderen ilk yirmi beşi takip ediyorum.
Söyle aşkım.
yirmi beşe giremeyeni takip etmiyorum. Yani
Ya, biliyorum haberim var.
Bir şey diyeceğim. Bir daha bak.
Ben kaçıncı sıradayım?
şu kaltağı bir göstersene bir de bu arada.
Hayır, gösterme.
Şu an müsait değil. Kaltak ses ver.
Bak.
Düzgün konuş benimle. Düzgün konuş benimle.
Kaltak ses ver.
Bana bak.
Kızım düzgün konuşmasam ne olacak? Hayırdır amına koyayım.
Görürsün Yasin geldiğinde ne oluyor.
Ay kafayı yiyeceğim galiba.
Bir dakika. Hayırdır yani. Düzgün konuşmasam ne olacak yani?
Ay Taner beni çok güldürüyorsun.
Yok yani yok düzgün konuştu da. Hayırdır.
Yani bir bayanla düzgün konuşman gerekiyor.
Bayan ne be?
Sus.
Kadınla mı?
Bir şey söyleyeyim sen. Sen baya kibar bir şey olsa zaten kameraya gözükürdün, kibar bir şey dedi.
Ne diyor ya? Şu sesini bak duyamıyorum.
Dur açıyorum.
Ne diyorsun?
Bak bir şey söyleyeyim sana. Kameraya bir gözüksene sen bir.
Gözükemem şu an. Müsait değilim.
Müsait değilmiş.
Neden müs- müsait değilsin? Kim olduğunu bütün Türkiye bilsin şu anda. Yani bütün Türkiye sizi bildi.
Zaten bilen bilir.
Ece Osti.
Ne?
Neyse. Bak şimdi Taner, üstten yazıyorum.
Yüzünü, yüzünü kapa.
Hayır hayır.
Yüzünü kapa. Kapa yüzünü.
Bak bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Sen kaçıncı sıradasın biliyor musun? Fasulyede. Bir şey
Tamam peki.
Üstten yaz ya, yazdım. Bak.
Tamam peki.
bir şey söyleyeyim mi Damla? Kaçıncı sıradasın?
Kaçıncı sıradayım?
Onu nasıl göreceğim şimdi ya? Bilmiyorum ki. Ancak kapattıktan sonra.
Dur bakayım. Dur ben bakabiliyorum sanırım. Ee, kaçıncı sıradayım? Bakamıyorum.
Ben bakıyorum.
Bakamadım.
Aşkım e, gözükmüyor.
Kaçıncı sıradayım?
Bir dakika.
Gözükmüyor. On sekizinci sıradayım.
Hmm.
Taner.
Aa, çok iyi. Demek ki Damla yirmi beşte olmasan senden de çıkacakmışım takipten.
Evet.
Ama
Ya sen hayırdır?
yok, kızlardan çıkmıyorum takipten ya. Erkeklerden çıkıyorum sadece.
Aşkım bütün kızları takipten çıkar mısın? Bir tek ben kalayım.
Tamam da ayıp olmaz mı onlara?
Niye ayıp olsun ya?
Sen Damla bir şey söyleyeyim. Sen galiba çok sevdin beni ha.
Evet.
Vallahi ben de anlamadım seni yani. De böyle değişik bir kızsın yani. Seviyor musun beni, kullanıyor mu, ne yapıyorsun anlamadım. Bir yor, bir bir takipçilere sorayım.
Bana, bana
Arkadaşlar Damla beni seviyor mu yoksa kullanıyor mu? Rating için. Hemen cevap yazın bana.
primci Damla yazın aşağıya.
Taner Damla sana aşık demiş biri. Kullanıyor demiş. Kullanıyor. Acun geldi demiş. Primci demiş. Kullanıyor filan. Part iki ne bileyim. Kullanıyor demiş.
Şöyle düşün.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Şö- şöyle düşün. Senin chatin, senin chatin her şeyi tam tersi söylediğine göre bunun evet.
Aynen. Ez, e zaten Damla sen yanıma geleceğine göre değil mi?
Evet.
Yanıma gelmemiş olsan kullanıyor derdim. Demek ki yanıma geleceğin için. Oğlum bir şey söyleyeyim size. Bu kız yanıma gelecek. Bu kızdan da gerçekten sarılıp video atacağım size. O zaman siz de dördün birini alacaksınız. Kullanıp kullanmadığını göreceksiniz. Damla seni seviyor aşık demiş biri. Kim demiş onu? T D Damla seni seviyor aşık demiş. Dik demiş seni Acun geldi. Gelmez yalan.
Henüz henüz aşık değilim ama seviyorum seni.
<laughs> Aynen gelmez yalan demişler bebeğim. Ne düşünüyorsun?
Niye o geleceğim?
Gelecek oğlum. Damla gelecek ve sarılıp
Bu e, bir şey söyleyeceğim bu arada. E, Mayıs'ın kaçında uçaklar başlıyordu?
on beş.
on beş Mayıs'ta e, uçak yurt dışı uçuşları başlayacakmış.
ee,
Öyle. Kıbrıs Kıbrıs'ın
biri demiş ki Damla'yı <laughs> hamile bırak. <laughs> Manyak mısınız oğlum siz?
biz Damla Yasin'e aşık yazmışlar.
Nerede? Bir şey söyleyeyim sana. Uçaklar başlıyor da buraya gelince karantina olmasın sonra.
Her şey düzeliyor on beş Mayıs'ta. Neredeyse.
Damla bir şey söyleyeyim sana. Karantina olmasın sonra.
Öyle. Kalırız işte karantinada.
Biz ha o zaman ben de geleceğim. Beraber kalacağız karantinada. <laughs> Kaç gün kalacağız karantinada?
Kaç gün derlerse.
Oğlum on dört gün ne yapacağız biz karantinada seninle? Kafayı yeriz lan. <laughs>
<laughs> Sıçarım sizin partikinize ha. Yeter.
Aynen oğlum. İkide bir şey yazmayın oğlum salak salak. Damla'ya ben o gözden bakmıyorum arkadaşlar.
Yazmak.
Damla'ya ben arkadaş gözüyle bakıyorum.
Evet.
Geri zekalılar.
Saygı gösterir misiniz lütfen arkadaşlığımıza?
Aynen.